Merhabalar, e, kanalımıza hoş geldiniz. Hazreti Mehdi hakkında e, önemli konular olacak herhalde. Hoca dedi konuşacağım. Bazı konular var.
Evet.
Anlatmadıklarım var. Buyur hocam.
Şimdi
Hadi gidelim.
Muhammed Mehdi hakkında tek tek söylediğim bazı konular var. Unuttuğum bazı konular da var. Onları açıklayacağım. İlk önce bir yoruma değineceğim. Yorumun, yorumda birisini hoca zahiren bir sahte Mehdi, bir sahte Mesih çıkacağını bilmiyor musun diye bana akıl gösterdi. Kardeşim biz İslam'ız. Evet. Allahu Teala demiş ki naletullah ala kavmin kazıp, yalan söyleyen de kazıptır. Peki o zaman din gereği olarak, Kur'an-ı Kerim gereği olarak ve Muhammed Mustafa'nın Allah Resulü olduğuna dair şüphe etmeden, peki ben bunu o arkadaşa sorayım, sahte miydi, siz nasıl çıkarıyorsunuz öyleyse? Allah'ın maneviyatı nerede kaldı? Kur'an'ın maneviyatı nerede kaldı? Peygamber Efendimiz'in maneviyatı nerede kaldı? Demek ki siz kendinizi teccal askeri olarak bana izah ettiniz. Nasıl bir sahte Mehdi çıkacak? Ve nasıl bir sahte Mehdi çıkacak? Zahiren. Allah'ın emri olmadan çıkabilir mi? Allah'ın emri olmadan Cebrail Peygamber, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ayet getirebilir miydi? Kur'an-ı Kerim'in bütün kelimeleri Allah'ın kelimeleridir. Hepsi de sayılıdır, rakamlıdır. yüz on dört tane sure Kur'an-ı Kerim'de var. Hala da bir harfi değişmemiş. Hadislerde de Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mehdi hakkında bilgiler vermiştir. Fiziki işaretinde neler var hepsini söylemiştir. Ve hal, zahir halinde de kaç hali, hali var onu da söylemişlerdir. Ve siz hala diyorsunuz ki bir sahte Mehdi, bir sahte İsa çıkacağını bilmiyor muydun? Diye hala da beni sorgulayanlar var. Ben teccallardan yana değilim. Ben bilen biriyim. Ben dünyanın, kainatın yıldızı nerede olduğunu biliyorum. Boşu boşuna beni aciz etmeyin. <coughs> Muhammed Mehdi'nin öyle adamları var ki görseniz aklınız şaşar. Ben bugün bunu size açıklayacağım. Yalanın yeri yok. Muhammed Mehdi'nin yanında ve onun arkadaşı yanında yalanın yeri yok. Saltanatlığın yeri yok. Din içinde bölüm bölümlere yer yok. Din içinde kardeşliğe yer var. Birliğe yer var. İnne dini endellal İslam kelimesine uygun hareket var. Ayrım gayrım yok bizde. Allah'ın dininde de ayrım gayrım yok. Ya Kürt de İslam'dır. O Muhammed Mehdi Kürttür dedim. Ama asli nereden gelmedir? Asli muhakkak ki ya İmam-ı Hasan ya İmam-ı Hüseyin'den gelmedi ve sonra da Fatıma Zehra'dan gelmedir. Muhacir olmuş zamanında dedeleri, ataları ve asimile mi olmuş, entegrasyon mi olmuş, kaybolmuş, seceresi yok. Ama Muhammed Mehdi adı üzerindedir. İz bellidir. İşaret bellidir. İşaret adıdır. Seceresi adıdır. Bunu da anlatmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Bilinçli konuşalım. Çünkü akıl bilimdir. Aklın, bilimin olmadığı yerde cahillikler ortaya çıkar, her türlü mehdiler piyasaya çıkar. Ben buna cahiliyet değil, teccaliyet de derim. Geçmişte birisi Mekke'yi bastı, üç yüz tane arkadaşlarıyla dedi ben Mehdi'yim. Evet. Ve sonunda Mekke'ye askerlere emir verildi. Suudi devleti, hükümeti ve Mekke'ye Mekke'ye girdiler ve Mekke'nin içinde de çok zayiatlar verildi ve o kendisini Mehdi ilan eden kişi yakalandı. Hepsinin de kafası kesildi. Biz burada bir çocuk oyuncağından söz etmiyoruz. Sahte Mehdilerle benim işim var. Neden? Çünkü Peygamberimizin adını kırıyorlar. İslam'ın adını kırıyorlar. Yazıklar olsun.
Gerçekten de dünya Muhammed Mehdi'nin sayesiyle kurtulacak. Öyle bir dar gün gelecek ki Muhammed Mehdi'nin bir duasıyla bütün afatlar duracak. Siz o günleri düşünmüyorsunuz. Ama Muhammed Mehdi geleceği düşünüyor. Geleceğe göre adımını atıyor. Şu anda diyelim ki nasıl bir insan devlete karşı bir suç işlerse devlet onu hapise atar ve hapiste de eli kolu bağlıdır, bir şey yapamaz, dışarıya çıkamaz. Onun misali Muhammed Mehdi de Allah ona bazı şeyleri hapsetmiş. Onun miadı var, günü var, saati, yılı var. Açığa kendini veremez. Allah'ın emri olmadan zor olamaz. Ne zaman semada ses geldi, ne zaman o sesten sonra o sesin tarihi ayrıdır. Ve bir tarih daha var. yirmi dörtler, on ikiler, otuzlar doğru olacak. Üçüncü tarih de Muhammed Mehdi zuhur olacak. Üç tarih şu anda onun elindedir. Ve Muhammed Mehdi ismi de aynı o elindedir. Yemin ederim, yemin ederim biz bu yanlış anlamalarla, art niyetlerle bir yere varamayız. Musa Firavun'la savaşmaya için tek Allah ona bir asa verdi. Dedi al. Bu Şuayb'in bu Şuayb'in asasıyla gitti Tur'a. Yüce Allah gördü ve Yüce Allah'ın yanında diz çöktü ve Allah ona emretti. Dedi al bu asayı götür, bu asayla sana yardım edeceğim. Ve o Allah'ın emriyle asa, asa Musa aldı eline ve gitti Firavun'a, en sonunda zafer kazandı. Muhammed Mehdi de öyle olacak. Muhammed Mehdi neyle olacak? Elinde asa yok. Ne var? Asadan daha kuvvetli ilmi, kelime, kelime ledunlar var. Kelime ilmi ledunlar var. Ve Muhammed Mehdi'nin üzerinde ben şimdi size bunu da açıklayabilirim. Bir arkadaşımız sormuş yorumunda kaşların ortasındaki çizgiler düz müdür yoksa yan mıdır? <clears throat> Ben dikkat etmemiştim. Ben bugün baktım. Evet. Çizgi oradan yukarıdan geliyor. Bir çizgi buradan alttan sol gözüne, bir çizgi de buradan sağ gözüne iniyor. Bugün dikkat ettik. Yani daha bilemediğimiz çok şeyler var. Bunu dikkat etmemiştim.
Kardeşim, Muhammed Mehdi çok kuvvetlidir. Onun gıdamları vardır. elli dört tane gıdamı eğer, eğer görmek isteseniz var ya çıldırırsınız. Bütün alem çıldıracak. elli dört mukata sessiz harfi okurken ne zaman zor olduğu zaman elli dörtlerin gıdamları da yere inecek. elli dörtlerin gıdamı hangileridir? yirmi dört tane Nebi ve Kur'an-ı Kerim'de isimleri vardır. Ve otuzlar. otuzların içinde on sekiz tane siyah, siyah Rahmani cinler ve on iki de dünya ekseni. Dünya Muhammed Mehdi'nin emrine girecek. Dünyanın da bir hayatı, bir hayatı, bir, bir dili var. yirmi dört ne kadar Kur'an-ı Kerim'de nebilerin ismi varsa hepsi ve yirmi dört. on sekiz de mukatalardan oluşan on sekiz tane azimet ve bir tane de ismi azam on dokuz oluyor. Ve bu mukatalara gelen on sekiz tane hıdam ve dünyanın da şifresi on ikidir. otuz. on iki neden dünyanın şifresi on iki? Çünkü güneşin etrafında on iki ayda bir yıl tamamlatıyor. on iki, otuz, yirmi dört de elli dört. Bununla bu elli dört hepsi de mukataların kıdamlarıdır. Ha, yerdeki on ikiler hariç. O on ikiler bir. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ona zor olacak ruhaniyeti. Cebrail, Mikail, İsa gelecek onun yanına. Hızır ve Ashab-ı Kehf'lerin bütün grubu da bir, yedi. Ashab-ı Kehf'ler bir grup ve melekler, Rahmani cinler, ferişteler, insanlar ve bizden iyiler ve on ikinci Muhammed Mehdi. Biri yorumda demiş ki on üçüncü Allah. Hayır, ben öyle bir kat etmemiştim. Allah bir, on ikide şimdiki saydıklarım on iki. Tabi Allah zattır. Allah kainatın sahibidir. Allah da Muhammed Mehdi'ye yardımın, yardımını edecek ve kendi silahlarıyla Firavunları dağıtacak. Yemin ederim dünyada ne kadar Firavunlar varsa dağılacak. Firavun kalmayacak, nükleer kalmayacak, hiçbir şey kalmayacak. Bak ben burada peşine konuşuyorum. Daha Muhammed Mehdi zuhur olmamış. Daha zamanı var. Ben onun yaşlı bir arkadaşı olarak ben iddiasını kabul ediyorum ve kendine de çok güveniyor.
Ya arkadaşım, sanki